Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu la tettehizu aduvvi ve aduvvekum evliya tulquna ileykum bil mevedde. Sadakallahu azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men teşebbe bi kavmin fevve minhum. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâle nebiyyü aleyhissalatu vesselam. Ya şimdi bir fesat koptu cihanda, hevai nefse düştü nas bu anda, eğer alim, eğer abid bu şanda, hadis, tefsir, fıkıh kaldı nihanda. Bu nastan ayrılıp hakka gidelim, cemali ba kemale seyir edelim. Bizleri yoktan var eden güzel Rabbimize hamdü senalar olsun. Gene bizleri mübarek bir camide ve cuma gününde Cuma'ya erken gelenlerden eylemiş oldu elhamdülillah. Konumuz yılbaşı, onun getirdiği felaketler. Bundan dolayı da biz Müslümanlara düşen emri bil maruf, nehy anil münker vazifesini aksatmamak inşallah. Yılbaşı dediğimiz şey Hz. İsa Aleyhisselam'ın doğumundan yaklaşık 350 sene önce Roma'da ortaya çıkmış. İsa Aleyhisselam'ın doğumundan 350 sene önce. Bu dönemde Roma İmparatorluğu'nun her yerinde güneşe tapılıyordu. Güneş. Roma İmparatorluğu putperestlik ile Hristiyanlığı birleştirerek güneş tanrısının doğum günü olarak kendilerini kabul ettiği 25 Aralık'ı Hz. İsa'nın doğum günü kabul ettiler. Neden 25 Aralık? Çünkü 24 Aralık'a kadar takvimlere de bakın. Güneş biraz daha erken batıp senenin en kısa günleri yaşanıyor. Batıda güneşe tapanlar, tanrıları olan güneş her gün biraz daha erken kendilerini terk edince buna üzülüyorlardı. 25 Aralık'ta günler tekrar uzamaya başlayınca, gün uzaması ne demek? Güneşin kendileriyle fazla beraber kalması demek. Dolayısıyla buna razı olmuş ve yeniden doğmuş anlamına geldiğinden mutluluklarını dans, coşku, içki, ışıklandırma, ağaçları yeşillendirme, hindi kesme gibi eğlencelerle kutlarlardı. İşte 25 Aralık'la 1 Ocak arası bu sebeple eğlence günleri ve tatil olarak kabul etmişler. Hristiyanlar bu günlerde domuz başı, kaz kızartması ve hindi yemeği gelenek haline getirmişler.
Bu Hristiyanların bayramı, bizim değil yani. Bunu hepimiz biliyoruz ama bu tuzağa düşen, camiye gelen Müslümandan da çok var. Allah'ım uyanmak nasip eylesin. Şimdi soru. Hani kendilerine göre efendim bir karışık yaptılar ya, Hazreti İsa'nın doğumunu kabul ettiler ya 1 Ocağı. Bir peygamberin doğum gecesi içkiyle mi kutlanır? Bir peygamberin doğum gecesi kumarla mı kutlanır? Dans, zina gibi şeylerle kutlamak olur mu? Hiçbir kitaba uymaz, sadece nefislerimize uyar. Sadece şeytana uyar. Allah'ım hepimize hidayet yolunda istikamet nasip eylesin. Yani bu Hristiyanlığın temeli putperestlik, sonradan bozulmuş Hristiyanlık. Yılbaşı adetini yerine getirirken bile onlar bu yukarıda söylediğimiz bilgilere göre peygamberlerinin efendim söyleyeyim yanlış bir şekilde kutlama yapıyorlar. Şimdi bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bak ne buyuruyor usta? Men teşebbehe bi kavmin feve minhum. Kim bir kavme benzerse o onlardan olur. O toplumdan kabul edilir. Başka bir hadis-i şerifte bizden başkasına benzemeye çalışanlar bizden değildir. Yahudilere de Hristiyanlara da benzemeyin. Allah bunu tam anlamak nasip eylesin. Ayet-i Kerime Maide suresinde Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, bize Rabbimiz sesleniyor. La tettehizul yehude ve nasara. Yahudilere ve Hristiyanları dost edinmeyin. Bazı mevliya bazı. Onlar birbirlerinin dostudur. Ve men yetevella minkum, sizden kim onları dost edinirse feulâke minhum, o da onlardan olur. İnna Allah la yehdil kavmez zalimin. Allah zalim bir kavme hidayet etmez. Ve yine başka bir ayet-i kerime, sizin veliniz yani dostunuz ancak Allah Teala'dır. Onun peygamberidir ve iman etmiş olanlardır. Bileceğiz ki Allah'ımız bizim dostumuz, Hz. Muhammed Mustafa bizim dostumuz, bir de iman edenler. Hristiyanlar, Yahudiler, başka batıl dinlere mensup olanlar hepsi bize düşman. Evet. İmam-ı Rabbani Hazretleri diye büyük bir zat var. 3. cilt 41. mektupta şöyle buyuruyor. Şirk merasimlerini ve kafirlerin özel günlerini tazim etmek şirk sahasına atılan büyük bir adımdır. İki dini tasdik eden şirk ehlindendir.
İslam'ın hükümleriyle küfrü birleştirmeye çalışan kişi müşriktir. Ya biraz efendim onlardan olsun, biraz bizden olsun, öyle bir şey yok. Ya tamamıyla Müslümansın ya da Müslüman değilsin, müşriksin, kafirsin. Allah'ım şirkten muhafaza eylesin. Evet. Şimdi dinimizde Noel, yılbaşı kutlamanın hiçbir yeri yok. Hatta bir insan bugünü kutlama niyetiyle, dikkat, bugünü kutlama niyetiyle birine ufak bir hediyede bulunsa dinden çıkar. Noel gününde Hristiyanların diğer bayram günlerinde onlara uymak gayesi ile onların yaptıklarını yapmak, o günlerde bayram niyetiyle çocuklara elbise almak, pişirdikleri yemekleri yemek caiz değildir. Bu hareketler küfrü gerektirir. Ondan sakınmak lazım. Bundan da anlaşılıyor ki Nevroz ile Mihrican gibi Müslüman olmayan kimselerin kutsal günlerini tazim etmek de caiz değildir. Evet. Şimdi bazı Müslümanlar şöyle diyorlar. Hocam yılbaşı gecesine biz özel hazırlık yapmıyoruz. Biz bu hazırlığı Hristiyanlara benzemek için yapmıyoruz. Bak, bir hazırlık yapıyor ama yaptığım hazırlık Hristiyanların benzemek için değil. Yılbaşına gecesine özel değil. Ama yılbaşında yapıyorsun işte onu. Ya lafla ne diyorsun? Ben bir hazırlık yapıyorum ama yılbaşı gecesine özel değil. Ama yılbaşı gecesinde yapıyorsun işte. Yani bir hazırlık yapıyorsun. Fiiliyatın o gece bir hazırlık yapmak, sözün ben bu geceye özel yapmıyorum. Ya yapıyorsun işte. Yapanlar için söylüyorum. Bunların hali neye benziyor? Şuna benziyor. Papazın birisi kilisenin penceresinde güneşlenirken bir kuş gelip papazın elindeki bardakta bulunan şaraptan içmiş. Sonra uçmuş, haça pislemiş. Haç. Bunu gören papaz kızmış. Demiş ki kuşa: ey kuş, Müslüman kuşuysan şarap içmez, kiliseye girmezdin. Yok eğer Hristiyan kuşuysan haça niye pisledin demiş. Yani işte Müslümanların durumu. Ey Müslüman, gavurların yılbaşısında ne işin var? Allah'ım anlamak nasip eylesin.
Hep maalesef Müslümanlar Hristiyanlara ve Yahudilere uyma hastalığı var. Onlar bizim dini, milli bayramlarımıza, mübarek gün gecelerimizi ne bilirler ne de kutlarlar. Yani hiçbir Yahudi'yi siz, hiçbir Hristiyanı, bir Ermeniyi Kurban Bayramı'nda kurban keserken gördünüz mü? Ramazan Bayramı kutlarken gördünüz mü? Ama yok. Ondan sonra bizim hicri yılbaşımız olan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir Muharrem gününü kutladıklarını gördük mü? Göremedik. Evet. Olmaz zaten. Bizi öyle bir hale getirmişler ki bu son özellikle 100 sene, 120 sene içerisinde bir tarafın, bir elin Müslüman, bir elinde kadeh, bir elinde Kur'an. Ne tam Müslümanız ne yarım Müslüman. Karışık. Siz tabi etraf sadece çarşamba bari zannetmeyin. Sadece şuradan efendim şimdi caddeden aşağı inin, görürsünüz. Allah'ım Celle Celaluhu bu insanlara hidayet nasip eylesin. Evet. Şimdi bununla alakalı tarihte yaşanmış, ta Davut Aleyhisselam zamanında yaşanmış bir kıssa var. Allah'ımız onu Kur'an'a almış. Hatta bu kıssayı Davut Aleyhisselam'dan önceki ümmetlere bildirmiş kitaplarında ve bize de Kur'an'da bildirmiş. Yani bu hadise olmadan önce, bu olay olmadan önce daha önceki ümmetlere böyle bir olay olacak diye bildirmiş. Bu hadise olduktan sonra da biz ümmete Kur'an'da Allah'ımız bunu bildirmiş. Ne olmuş? Şu olmuş. Medine ile Şam arasında Kızıldeniz sahilinde Eyle denilen bir kasaba. Yakup oğullarından Davut Aleyhisselam zamanında bu kasaba halkı balık avlamakla geçiniyor. Mevla Teala Hazretleri Beni İsrail'e Cuma günlerini ibadete ayırmalarını istedi. Onlar da itiraz ettiler. Zaten genlerinde var. Peygamber öldürmek, peygamberlere itiraz etmek, Allah'a itiraz etmek genlerinde var. Dediler ki yok, cumartesi olsun. Niye? Niye cumartesi olsun? Çünkü dediler Allah Teala Hazretleri yerleri gökleri 6 günde yarattı. Pazar günü başlayıp cuma günü bitirdi. Cumartesi de günü de dinlendi, istirahat etti. Biz de Allah gibi cuma günü istirahat edelim. Bizim ibadet günümüz cumartesi olsun dediler.
Oysa Allah'ımız Kur'an'da onların bu yanlış tezini, bu yanlış görüşünü şöyle çürütüyor ayette. Diyor ki Bismillah ve lekad halakna semavati vel arda ve ma beynehuma fi sitteti eyyamin. Biz gökleri ve yerleri arasındakileri 6 günde yarattık. Ama ve ma messena min lugub. Bize bir yorgunluk isabet etmedi diyor Allah'ımız. Yani onlar ne dediler? Allah yoruldu haşa, cumartesi günü istirahat etti. Allah'ımız onlara cevap veriyor. Ve ma messena min lugub. Bize ne yok? Yorgunluk yok. O ki itiraz ettiler. Mevla onları itiraz ettikleri için imtihan etti. Tamam. Sizin efendim söyleyeyim istirahat gününüz cumartesi olsun. O gün dolayısıyla ibadete ayırın. İbadete ayırın. İmtihan o ya, efendime söyleyeyim. Önce şunu söyleyeyim. Niye Mevla bir anda yaratmadı da 6 günde yarattı? Kullarına acelecilik yapmamayı öğretmek için diyor tefsirlerde. Cumartesi günü dinlendi diye bir şey de yok. İmtihan ediyor. Cuma günü istirahat edin, ibadet edin. Tamam. Balıkla avlanmaya geçiniyorlardı ya. 6 gün Mevla o sahillere, denizde hiç balık uğratmıyor. Cumartesi günü o Kızıldeniz sahilleri, kasabanın efendim o sahiller balık kaynıyor. Yani balıklar neredeyse deniz görünmeyecek. Ama o gün ne? Cumartesi günü balık avlamak yasak. Çünkü siz cumartesi günü istirahat edip sözde Mevla'ya ibadet edeceksiniz. Madem öyle hadi istirahat edin, ibadet edin. Ben de cumartesi günü balıkları gönderiyorum. Diğer günler balık yok. Yasak şimdi istirahat edecekler ya. Bakayım ne olacak? Gel zaman git zaman bununla geçiniyorlardı. Diğer günler hiç balık bulamıyorlar. Yiyecekler, içecekler, efendim satacaklar, stok yapacaklar. Şu olacak, bu olacak. Sonra uzun bir zaman geçince efendim söyleyeyim birileri ufaktan tüfekten o cumartesi günü balık geldiği zaman kenardan bucaktan avlamaya başladılar. Baktılar ki azap da gelmiyor. Ama herkes cesaret edemedi. Sonra şeytan geldi, bunlara bir akıl öğretti. Dedi ki şeytan onlara dedi ki cumartesi günü siz balıkları denizden almaktan nehyolundunuz. Size olan yasak ne? Denizden almak. Avlanmak yasak değil. Nasıl? Akıl da öğretti onlara. Dedi ki efendim söyleyeyim, Cuma'dan şey yapın, Denizden karaya doğru kanallar açın, kanallar açın, derin kanallar açın, meyilli de olsun. Dalgalar efendim söyleyeyim cumartesi günü balıkları o kanallardan sürükler. O ucuna da küçük küçük havuzlar yapın. Orada birikir, geri de dönemez o balıklar. Dolayısıyla siz suyun içinde hala o balıklar suyun içinde olduğu için onları oradan almış olmuyorsunuz ki. Siz avlıyorsunuz ama denizden almıyorsunuz. Bu yasak değil size diye böyle bir akıl öğretti onlara. Hoşlarına gitti. Kanalları açtılar. Cumartesi günü balıklar dolunca efendim şimdi dalgalar o kanallardan havuzlara balıkları doldurdular. Cumartesi gün sözde denizden almadılar onu ama pazar günü ne yaptılar? O balıkları oradan aldılar, pişirdiler, yediler, içtiler. Bir kısmını da efendim söyleyeyim stokladılar, tuzladılar. Kimisini de sattılar, para kazandılar. Bunu her cumartesi, her cumadan efendim yapmaya başladılar. Ama azap gelmedi. Biraz ilk başlarda korkarak yapıyorlardı. Azap gelebilir her an diye. Ama yaptılar, yaptılar, yaptılar. Artık haramları işleye, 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 işleye normal hale geldi. Şimdi bazı insanlar işte namaz kılmıyor, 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 kılmıyor. Azap da gelmiyor. Zannediyor ki ben artık namazsız cennete gideceğim. <clears throat> Kimisi içki içiyor, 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 içiyor. Azap gelmiyor. Ya bir tövbe ederiz. Mevla affeder. Kumar oynuyor, piyango alıyor, şu yapıyor, bu yapıyor. Alışmış harama, zina ediyor. Azap da gelmiyor. Öldüğümüz zaman dünyanın kaç bucak olduğunu göreceğiz. Allah'ın dünyada verdiği bela musibetler bize rahmeti sebebiyledir. Niye? Uyanıyor insan. Harama dalmış. İşte 200 ile gidiyor otobanda kaza yapıyor ya. Haramlara 200 ile gider gibi, 300 ile gider gibi gidiyor, gidiyor, gidiyor. Bir kaza, bir sakatlık ölmezse o kaza, o sakatlık ona uyanmasına sebep oluyor. İşte onun gibi musibetler Mevla bizi uyandırmak için veriyor. Sonra tabi bu durum 40 sene sürdü. Bir rivayete göre 70 sene sürdü. Yani devamlı balığı avlanma yasağını çiğnediler, çiğnediler ve o kadar çok çiğnediler ki dediler ki artık cumartesi günü balık avlamak bize helal edildi dediler. Haramdı ya. Yapa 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 artık helal gördü. Bunda bir şey yok. O zamanın nesli öldü, çocukları geldi, onlar öldü, o birileri geldi, nesilleri. Bunlara bir kısım insanlar vaaz ettiler. Yapmayın, etmeyin, azap gelir, Allah'ımız sorar bunun hesabını, dinlemediler. Bir kısım onlara gene vaaz ettiler. Baktılar ki vazgeçmiyorlar bu haramdan. Onlar onları uyarmaktan vazgeçtiler. Yani insanlar üçe ayrıldı.
Kaça ayrıldı? Üçe. Bir, bu haramı devamlı yapanlar. Cumartesi günü balık avlama yasağını çiğneyenler. İkincisi, onları devamlı uyaranlar, hiç uyarmaktan vazgeçmeyenler. Üçüncüsü, başta uyardılar ama sonradan baktılar ki bu haramları devamlı işliyorlar. Biz de vaaz etsek bir fayda vermiyor. Vaaz etmekten, onlara nasihat etmekten vazgeçenler. Üç kısım insan oldu. Sonra bu devamlı uyaranlar dediler ki biz sizinle beraber yaşayamayız. Çünkü bir azap gelirse hep beraber bizi batırır. Dolayısıyla büyük bir sur, duvar ördüler. Biz sizinle beraber yaşayamayız dediler. Onlar duvarın bu tarafına geçtiler. Bir tane de kapı yaptılar. Efendim söyleyeyim. O uyarmayanlar da onların tarafında kaldı. Uyarmaktan vazgeçenler. Sonra gel zaman git zaman yan taraftan hiç ses gelmez oldu. Hiç ses gelmeyince bu devamlı uyaranlar acaba ne oldu deyip efendim söyleyeyim atla doğru baktılar ki bu devamlı cumartesi yasağını çiğneyenler domuza ve maymuna çevrilmiş. Ya hocam öyle bir şey olur mu? Ayet okuyorum. Dikkat. Ayet. Yalancı bir gazetenin haberi değil. Yalancı bir kanalın haberi değil. Yalancı bir internet kanalının haberi değil. Sadakallahu azim imzalı Allah'ımızın ayeti. Bismillah. Ve lekad alimtumul lezine atedev minkum fis-sebti. Ey Yahudiler, siz cumartesi gününde sizin atalarınızın haddi nasıl aştığını siz iyi biliyorsunuz. Ne dedik biz onlara? Fekulna dedik lehum onlara. Kûnû olunuz kıradeten maymunlar olunuz hasiin. Alçak maymunlar olunuz. Diyor ki tefsirde gençleri maymuna, yaşlıları hınzıra dönüştü. Hatta bu hususta bu ayetin baş tarafında Allah'ımız peygambere, o zamanki Yahudilere şu ayeti oku dedi, yani bu kıssayı. Ves'elhum anil kariyetilleti kânet haziratel bahr. O cumartesi kıssasını, o Kızıldeniz sahilinde cumartesi yasağını delen o kavmi Yahudilere bir anlat. Savi tefsirinde diyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Yahudileri kafirliklerinden sebep azarlarken ne yaptılar da bunlar lanetlediler? Peygamber öldürdüler. Bir tane mi? Yüzlerce binlerce peygamber öldürdüler. En büyük suçları bu. Başta başta biraz önce dedik, Allah'a itiraz ettiler. Peygamber'e itiraz ettiler, lanetlendiler. İşte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Yahudiler kafirliklerinden sebep azarlarken siz dedi peygamberlere küfretme hususunda Ecdadınıza uydunuz buyurunca onlar da dediler ki, Peygamberim zamandaki Yahudilere söylüyor. Bizim ecdadımızdan ne Rablerine karşı bir muhalefet ne de nebilerine karşı bir inkar vuku bulmamıştır dediler. Oysa onlar bu Eyle kasabasının başına gelenleri biliyorlardı. Çünkü Allah'ımız فَجَعَلْنَاهَا نَكَالَ لِمَا بَيْنَ يَدَيْهَا وَمَا خَلْفَهَا وَمَوْعِظَةً لِلْمُتَّقِينَ buyuruyor ayette. Yani biz bunu daha önceki ümmetlere de bildirdik. Bu domuz ve maymuna dönme kıssasını anlattık. Size de anlattık. Onlar biliyorlar ama gizliyorlar. Ne zannediyorlardı ki Yahudiler? Bunu bizden başka kimse bilmiyor, biz de gizleyelim. Oysa Allah'ımız Kur'an'da peygambere bildirdi. Peygamber de onlar bu ayetleri okuyunca şaşırıp kaldılar. Allah Teala Hazretleri enceynellezine yenhevne su, o kötülükten nehyedenleri kurtardı, diğerlerini helak etti. Sonra 3 gün sonra o maymuna ve hınzıra dönenler de öldüler. Rabbim bizleri uyaranlardan olmak nasip eylesin. Son, bitti. Yılbaşı geliyor mu? Geliyor. Nice kafir zaten kutlayacak mı onu? Kutlayacak. Müslümanlar da kutlayacak var mı? Var. Peki kutlarsa ne olur? Okuduk biraz önce. Diyor İbn Abidin'de geçer bak, İbn Abidin büyük fıkıh alimi. O gün tazim niyeti bir yumurta hediye etse kafir olur. Şakası yok bu işin. Din ciddi bir iştir. O gün yapacağımız şey ne? İbadetle meşgul olacağız, erken yatacağız yahut da efendim söyleyeyim nasıl bu yıldırımlar, şimşekler çaktıysa paratoner olur, çeker. Sen o gün yani biz Müslümanlar sohbet meclislerinde olursa, ibadetle meşgul olursa paratoner misali o belayı biz çekeceğiz. Hepimiz kurtulmaya çalışacağız. Bir de hepinizde telefon var, mutlaka mesaj atın. Ben şöyle atıyorum, her sene 100 bin kişiye ulaştırıyorum. Yılbaşı kutlamıyorum çünkü Müslümanım. Yılbaşı da kimseye hediye almıyorum çünkü Müslümanım gibi küçük küçük mesajlar atıyorum. Görüyorlar, uyanan var, uyanmayan var. Allah bizden sadece uyarma vazifesini istiyor. Tesir Allah'tan. Allah'ım uyaranlardan olmak nasip eylesin. El Fatiha.